Ne kadar su?
Alex babama şimdi diyeceğim, babam var ya 7/24 5 gündür boyunca izliyor.
<laughs> Meşhur oldum
Esra bari güzel poz ver.
Kanka Instagram'a düşmezse hiç...
Ben iki tane ödeyeceğim.
Oh. Tamam vereceğim.
Bu sene biraz geç açtık. Havaların serin olması nedeniyle biraz sorun yaşıyoruz ama biraz ısınacak gibi, inşallah ısınırsa güzel olacak. Yani sezon başı birazcık zor geçti de şu anda işler düzeldi. İnşallah daha iyi olacağını da temenni ediyoruz. Gündoğmuş'tan geliyor. Eğrigöl tarafından, yaylalarından. Yani o an, o sezonun durumuna göre karın en çok nerede olduğuna bağlı. Oralardan geliyor yani. Yani kamyonlarla gidiliyor genelde. Bıçkılarla kesiliyor. Üst tarafı temizleniyor belli bir kısma kadar. Orta kısmından küp şeklinde kesilerek alınan kar. Muhafaza edilmesi de altı saman üstü saman şeklinde arabaların içinde sıkı bir şekilde muhafaza ediliyor. Yazın çok sıcak zamanlarında, belli zamanlarda soğuk havalarda kullanılabiliyor. Yani şu an küçük bardaklar en düşük olarak 5 liradan başlıyor maliyetlerin artmasıyla. 10, 15, 20 liraya kadar gidiyor. Çeşit çeşit. Yani çocuklar genelde bardağı tercih ediyor. Büyükler genelde eve götürmeyi tercih ediyor paket şeklinde. Paketlerimiz 15 liradan başlıyor. 40 liraya kadar var. Bardaklarımız da 5 liradan 15 liraya kadar.
Evet. Çok sağlıklı, çok serinletiyor, çok seviyorum. Güzel.
Bu yaz aylarında tüketilecek en iyi içecek, yani soğuk hem de ferahlatıcı.
Karlama çok güzel, şerbeti falan güzel ama geç geldi. Biz hemen tezgahlara koştuk tabii. İşte yaz aylarında çok güzel, ferahlatıcı. Güzel yani.
Üniversite öğrencisiyim. Bursa'dan geliyorum. Akdeniz'de burada gezinirken karlama diye işte geldik, tadına baktık burasının. Gerçekten güzel. Ben çok sevdiğim bir lezzet. Yani her zaman gelip içiyoruz. Buralarda gezinirken de çok iyi gidiyor. Sıcak havada serinletiyor bizi.
Çıkar mı? Karlama yerken. İnşallah özürlü gibi çıkmamışımdır.
Karlama yöresel lezzetimiz. Ben küçüklüğümden beri yediğim için kızım da yesin istedim. Geldik, yiyoruz. İçinde tarçın falan var. Güzel yani. O yüzden lezzetli. Ben tarçını çok seviyorum. Tavsiye ederim. Çok güzel bir şey. Yani serinletiyor. Sıcak havalarda güzel oluyor.